Denizin derinliklerinde yaşlı balık on iki bin çocuğu ve torununu başına toplamış, onlara masal anlatıyordu. Bir zamanlar annesiyle ırmakta yaşayan küçük bir kara balık vardı. Bu ırmak dağdaki bir kayadan doğuyor ve vadinin tabanına akıyordu. Küçük balık ile annesinin evi siyah bir taşın arkasıydı. Yosunlar da evin çatısını oluşturuyordu. Geceleri yosunların altında uyuyorlardı. Bir defacık olsun evlerinden ay ışığını görmek küçük balığın özlemiydi. Anne ile yavrusu sabahtan akşama dek birbirinin peşine düşer, bazen öbür balıklara karışır, hızlı hızlı küçücük bir mekanda dolaşır dururlardı. Annesinin bıraktığı on bin yumurtadan kala kala bir bu yavru balık kalmıştı. Küçük balık birkaç gündür düşünceliydi ve çok az konuşuyordu. Tembel tembel, isteksizce o yana bu yana gidiyor, çoğu zaman annesinin peşine takılıyordu. Annesi yavrusunda bir keyifsizlik olduğunu, yakında iyileşeceğini sanıyordu ama kara balığın derdi öyle böyle değildi. Küçük balık bir sabah erkenden, daha güneş doğmadan annesini uyandırdı. "Anneciğim, seninle biraz konuşmak istiyorum." Annesi uykulu uykulu, "Yavrucuğum, bula bula bu vakti mi buldun? Daha sonra konuşsak olmaz mı? İstersen gezintiye çıkalım ha? Ne dersin?" "Hayır anneciğim, artık dolaşamıyorum. Buradan gitmeliyim." "Mutlaka gitmen mi gerekiyor?" "Evet anneciğim, gitmeliyim." "Ama sabahın köründe nereye gideceksin?" "Irmağın nereye kadar gittiğini görmek istiyorum. Biliyor musun anneciğim? Aylardır bu ırmağın sonu neresi diye düşünüp duruyorum ama hala işin içinden çıkamadım. Dün geceden beri gözüme uyku girmedi. Nihayet gidip ırmağın sonunu bulmaya karar verdim. Başka yerlerde neler olup bittiğini bilmek istiyorum." Annesi gülerek, "Ben de çocukken çok düşünürdüm böyle şeyleri yavrucum. Irmağın başı sonu olmaz ki. İşte hepsi bu kadar. Irmak hep akar durur ve hiçbir yere de varmaz." "Ama anneciğim, her şeyin bir sonu olmaz mı? Gece sona erer, gündüz sona erer, ay öyle, yıl öyle." Annesi sözünü kesti. "Böyle büyük lafları bırak bir yana, kalk dolaşmaya çıkalım. Şimdi laf değil, gezinti zamanı." "Hayır anneciğim, ben böyle gezmelerden bıktım artık. Yola düşüp gitmek, başka yerlerde neler olup bittiğini öğrenmek istiyorum. Bu lafları bana birinin öğrettiğini düşünüyorsun ama bilmeni isterim ki çoktandır düşünüyorum ben bunları.
Elbette ondan bundan da çok şey öğrendim. Örneğin şunu anladım. Balıkların çoğu yaşlandıkları zaman ömürlerini boşu boşuna geçirdiklerinden yakınırlar. Sürekli sızlanırlar, lanet okur, her şeyden şikayet ederler. Ben bilmek istiyorum. Gerçekten de yaşamak dediğimiz şey bir avuç yerde yaşlanıncaya kadar dolaşıp durmaktan mı ibaret? Yoksa dünyada başka bir şekilde yaşamak da mümkün mü? Küçük balığın sözleri bitince annesi, "Yavrucuğum çıldırdın mı sen? Dünya. Dünya da ne demek oluyor? Dünya burası işte. Yaşam ise işte yaşlanıyoruz, varız." Bu sırada evlerine büyük bir balık yaklaştı. "Komşu, ne oldu? Ne diye çocuğunla tartışıyorsun? Bugün dolaşmaya çıkmayacak mısınız yoksa?" Anne balık komşunun sesiyle evden çıktı. Ne günlere geldik bak. Artık çocuklar annelerine akıl öğretiyorlar. Komşu, ne oldu ki? Anne balık, bak şu bücüre, nerelere gitmek istiyor. Dünyada neler olup bitiyor gidip göreceğim diye tutturdu da tutturdu. Boyundan büyük laflar işte. Komşu, küçüğüm sen ne zaman bilgin filozof oldun da haberimiz olmadı. Küçük balık, hanımefendi kime bilgin filozof diyorsunuz bilmem ama bu dolaşmalardan sıkıldım artık. Bu yorucu gezmeleri sürdürmek istemiyorum. Göz açıp kapıyı kapayana kadar sizler gibi yaşlanmış olacağım ve eskisi gibi gözü kulağı kapalı kalacağım. İstemiyorum, anlıyor musunuz? Komşu, vay vay vay, ne biçim laf bunlar? Annesi, biricik çocuğumun böyle olacağını hiç düşünmezdim. Hangi soysuz güzel yavrumun aklına girdi bilmem. Küçük balık, hiç kimse aklıma falan girmedi. Benim aklım, fikrim var. Anlıyorum, gözüm var, görüyorum. Komşu küçük balığın annesine, kardeş, hani dedikoducu salyangoz vardı. Annesi, iyi dedin, çocuğumla pek uğraşıyordu Allah'ın belası. Küçük balık, yeter anne, benim arkadaşım da o. Annesi, balıkla salyangozun arkadaşlığı. Pöh, hiç duymamıştım. Küçük balık, balık ile salyangozun düşman olduklarını duymamıştım ama günahına girdiniz onun. Komşu, martaval bunlar. Küçük balık, siz martaval okuyorsunuz. Annesi, ölümü hak etti, hak et, ölümü hak etmişti o. Şurada burada otururken ne laflar ettiğini unuttun galiba.
Küçük balık, "Öyleyse beni de öldürün, ben de aynı lafları ediyorum çünkü. Başınızı ağartmayayım." Tartışma sesine de diğer balıklar geldi. Küçük balığın sözleri herkesi sinirlendirmişti. Yaşlı balıklardan biri, "Sana acıyacağımızı mı sandın?" Öbürü, "Ufaklık kaşınıyor iyice." Kara balığın annesi, "Çekilin kenara, ilişmeyin çocuğuma." Bir başkası, "Hanım hanım, madem sen çocuğa gerek, çocuğu gerektiği gibi terbiye etmiyorsun, cezasını da çekeceksin." Komşu, "Sizinle komşu olmaktan utanıyorum." Bir başkası, "İşi daha ileri götürmeden gönderelim şu, şunu yaşlı salyangozun yanına." Balıklar küçük kara balığı yakalamaya geldiklerinde dostları etrafını çevirip tehlikeden kurtardılar. Kara balığın annesi hem dövünüp hem ağlıyor. "Vah vah vah, yavrum elden gidiyor, ne yapayım, ne edeyim, başımı hangi taşlara çalayım?" diyordu. Küçük balık, "Anneciğim benim için ağlama, şu aciz ihtiyar balıkların haline ağla." Balıklardan biri uzaktan bağırdı. "Bızdık, ağzını bozma." İkincisi, "Gittikten sonra pişman olursan bir daha aramıza almayız seni." Üçüncüsü, "Bunlar gençlik hevesidir, gitme." Dördüncüsü, "Buranın suyu mu çıktı?" Beşincisi, "Başka dünya münya yok. Dünya burası işte. Geri dön." Altıncısı, "Aklını başına toplar da dönersen o zaman senin akıllı bir balık olduğuna inanırız." Yedincisi, "Ama sana alışmıştık biz." Annesi, "Acı bana, gitme, gitme." Artık küçük balığın onlara diyecek hiçbir sözü kalmamıştı. Kendisiyle yaşıt olan arkadaşlarından birkaçı onu çağlayana kadar uğurlayıp geri dönmüşlerdi. Küçük balık onlardan ayrılırken, "Dostlarım, görüşmek üzere. Unutmayın beni." Arkadaşları, "Nasıl unutabiliriz biz seni? Bizi sen uyandırdın, bugüne kadar hiç düşünmediğimiz şeyleri öğrettin bize. Görüşmek üzere bilgili ve yürekli dostumuz." Küçük balık çağlayandan atlayıp bir su birikintisine düştü. Önce telaşlanır gibi oldu ama sonra bir yüzüp su birikintisinde dolaşmaya başladı. O zamana kadar böylesi bir su birikintisi hiç görmemişti.
Yumurtadan çıkmış binlerce kurbağa yavrusu kaynaşıyordu. Küçük balığı görünce başladılar alay etmeye. Aa, şunun kılığına bakın. Sen ne biçim yaratıksın böyle? Balık tepeden aşağı süzdü onları. Lütfen terbiyenizi bozmayın. Benim adım Küçük Karabalık. Siz de adınızı söyleyin, tanışalım. Bir kubra, kurbağa yavrusu, biz birbirimize yavru kurbağa deriz. Öbürü, soylu sopluyuz. Diğeri, dünyada bizden güzeli yoktur. Bir başkası, senin gibi kılıksız ve rüküş değiliz. Balık, siz bu denli kendini beğenmiş olduğunuzu, sizin bu denli kendini beğenmiş olduğunuzu tahmin etmezdim. Yine de affediyorum sizi. Çünkü cahilliğinizden böyle konuşuyorsunuz. Yavru kurbağalar hep bir ağızdan, biz cahil miyiz yani? Balık, cahil olmasaydınız dünyada birçoklarının kendine göre bir güzelliği olduğunu bilirdiniz. Adınız bile size ait değil. Yavru kurbağalar buna çok kızdılar ama küçük balığın doğru söylediğini görünce manevra yaptılar. Boşuna uğraşıyorsun sen. Biz her gün sabahtan akşama kadar dünyayı dolaşırız. Ama kendimizden, annemizden, babamızdan başka kimseyi görmeyiz. Kurtçukları hesaba katmıyoruz tabii. Balık, şu su birikintisinden dışarı çıkamayan sizler nasıl dem vurur, vurursunuz dünyayı dolaşmaktan? Yavru kurbağalar, bunun dışında başka bir dünya daha mı var? Balık, var ya, düşün bakalım. Bu su nereden geliyor buraya ve neler var suyun dışında? Yavru kurbağalar, suyun dışı da ne demek? Biz suyun dışını hiç görmedik. <laughs> Sen aklını oynatmışsın. Küçük kara balık da gülmeye başladı. Yavru kurbağaları kendi hallerine bırakıp yoluna devam etmenin daha iyi olacağını düşündü. Sonra anneleriyle iki laf etmek geldi birden aklına. Anneniz nerede şimdi? Ansızın bir kurbağanın tiz sesiyle irkildi. Su kenarında bir taşta oturan kurbağa suya atlayıp balığın yanına geldi. İşte geldim, buyur. Balık, selam büyük hanım. Kurbağa, soysuz yaratık, ne poz atıp duruyorsun? Bulmuşsun çocukları, sallıyor da sallıyorsun. Ben dünyanın bu su birikintisi olduğunu anlayacak kadar çok yaşadım. Hadi git işine, çocuklarımın aklını karıştırma. Küçük balık, sen bu düşünceyle yaşadığının yüz mislini yaşasan da yine aynı cahil ve aciz kurbağa olarak kalacaksın. Kurbağa sinirlenip küçük kara balığın üstüne atıldı. Balık savrularak dibe vurdu ve dipteki çamurları, kurtçukları birbirine karıştırdı. Kıvrım kıvrım bir dereydi. Irmağın suyu da birkaç kat artmıştı ama dağlardan dereye bak- bakılsa ırmak beyaz bir iplik gibi görünürdü. Dağdan büyük bir kaya ayrılıp dereye yuvarlanmış, suyu ikiye ayırmıştı.
El kadar iri bir kertenkele karnını taşa yaslamış, sığ sularda yakaladığı kurbağayı kumların üstünde yiyen iri bir yengece bakıyordu. Küçük balık ansızın yengeci görünce korktu. Uzaktan selam verdi. Yengeç ters ters bakarak, "Ne terbiyeli bir balıksın sen. Yaklaş küçüğüm, yaklaş." Küçük balık, "Dünyayı dolaşmaya gidiyorum ve sizin avınız olmayı hiç mi hiç düşünmüyorum." Yengeç, "Neden bu kadar kötümser ve korkaksın küçük balık?" Balık, "Ben ne kötümserim ne korkak. Gözümün gördüğünü, aklımın söylediğini dile getiririm." Yengeç, "Pekala de bakalım gözün ne gördü, aklın ne söyledi de seni avlamak istediğimi düşündüm." Balık, "Lafı dolaştırıp durma." Yengeç, "Kurbağayı mı söylemek istiyorsun? Sen de çok safmışsın san canım. Kurbağalarla aram iyi değil. Bu yüzden avlıyorum onları. Akılları sıra dünyadaki tek varlığın kendileri olduğunu ve mutlu olduklarını sanıyorlar. Ben de onlara gerçekten dünyanın kimin elinde olduğunu anlatmak istiyorum. Artık korkmana gerek yok canım, yaklaş yaklaş." Yengeç sözlerini bitirdikten sonra küçük balığa doğru yampiri yampiri yürümeye başladı. Yürümesi o denli gülünçtü ki balığın da gülmesi tuttu elinde olmadan. Zavallı. Daha sen yürümeyi öğrenememişsin. Dünyanın kimin elinde olduğunu nereden bileceksin? Balık yengeçten ayrıldı. Derken suya bir gölge düştü ve kuvvetli bir darbe yengeci kumlara gömdü. Kertenkele yengecin haline gülerken durduğu yerden kaydı ve az daha suya düşecekti. Yengeç bir daha çıkamadı. Küçük balık bir çocuk çobanın su kenarında durmuş ona ve yengece baktığını gördü. Suya koyun ve keçi sürüsü yaklaşıyordu. Ağızlarını suya daldırıp meğleşiyorlardı. Sesleri vadide yankılanıyordu. Küçük kara balık keçilere, keçilerle koyunlar sularını içene kadar bekledi. Sonra kertenkeleye seslendi. "Kertenkelecim, ben küçük kara balığım. Nehrin sonunu bulmaya gidiyorum. Senin akıllı ve bilgili bir varlık olduğunu düşünüyorum. Bir şey sorabilir miyim?" Kertenkele, "İstediğini sor." Balık, "Pelikanlar, testere balıkları ve balıkçılar yolda o kadar çok korkuttular ki beni. Onlar hakkında bir şeyler biliyorsan anlat bana."